Bu parçada Orta Çağ Batı dünyasında bilim ve felsefenin durması aşağıdakilerden hangisine bağlanmaktadır? Arkadaşlar, kavimler göçü nedeniyle ne olmuş? Birçok kültür değerleri gibi felsefe ve bilim yapıtları yok olmuştur. Bu yapıtların yok olması Batı dünyasının kültürce çok geri gitmesine sebep olmuştur. O halde yanıtımız arkadaşlar A seçeneğidir. Bilimsel ve felsefi eserlerin ortadan kalkması, e, kalkması bilim ve felsefenin durmasına sebep olmuştur diyebiliriz. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada Orta Çağ felsefesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, Orta Çağ felsefesinin Yunan felsefesinden etkilenmesinden bahsediliyor paragrafımızda. Dolayısıyla E seçeneğindeki Yunanlı filozofların görüşlerinden yararlanma paragrafımızın doğru yanıtıdır. Bu parçaya göre felsefenin ortaya çıkmasındaki temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, temel gereksinimlerini gidermeye çalışıyor önce ilk çağda insanlar. Bu gerçekleştikten sonra e, bu defa neye başlayabiliyorlar? Felsefi etkinliklerde bulunmaya zaman ayırabilmeye başlıyorlar. Dolayısıyla bu durum belli bir refah seviyesine ulaşmayı gerektirir. D seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar paragrafımızda önce yeni Platonculuk çığırıyla e, deneme başladığından bahsediliyor. Yeni Platonculuk hepsi çok tanrıcı olan antik çağ kültlerinin bir felsefi dünya görüşü olmak istemişti. Daha sonra da Hristiyanlık devreye giriyor. Bu defa da tek tanrıcı dinle yeni bir boyut kazanıyor felsefe. Dolayısıyla felsefi görüşler çağın koşullarından etkilendiği sonucuna ulaşılıyor. A seçeneği doğru yanıtımızdır. Aquinalı Thomas'ın bu düşüncelerinde aşağıdaki filozoflardan hangisinden etkilendiği söylenebilir? Arkadaşlar, doğaları gereği kimi insanların üstün, diğerlerinin ise aşağıda olduğu görüşü ve demo, e, demokrasinin bu doğal gerçeklikle örtüşmeyen bir sistem olduğu için insana uygun olmadığı görüşü Platon'un devlet fikrinden etkilenerek Aquinalı Thomas tarafından ortaya atılmıştır. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada Hristiyanlık düşüncesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Yönetim üzerinde baskı kurmaları söz konusu değil arkadaşlar. Kendilerini Tanrı'nın yeryüzündeki halifeleri olarak görmelerine dair bir veri yok. Putperestliğe savaş açtıkları değil, varoluş mücadelesi vererek kendilerini anlatmaya çalışmaları söz konusu. Hatta savunma adı verilen literatürden bir kısmı imparatorlara sunulan dilekçeler ve kınama yazılarıdır deniyor ve Hristiyanlık inancının hoş görülmesi istendiğinden bahsediliyor. Dolayısıyla D seçeneği paragrafımızdan çıkarılabilecek net sonuçtur.
Bu parçada İslam felsefesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, İslam felsefesinin Antik Çağ Yunan felsefesinden etkilenmesi, özellikle Platon ve Aristo'dan etkilenmesine dair bir paragrafla karşı karşıyayız. O halde C seçeneğindeki ilk çağ düşünürlerinin görüşlerinden yararlanılması paragrafımızın istenen cevabıdır. Bu parçada Orta Çağ felsefesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, bu çağda bilmek için bilmek ilkesi yerine inanmak için bilmek anlayışı egemen olmuştur. İnanç bilmenin temeli olmalı ve ona yer vermelidir deniyor. E, dolayısıyla bu ilk günah anlayışından uzak bir görüştür. Ama bilginin iman için kullanılması kastedilmiştir. B seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada Orta Çağ felsefesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? İnsanın günahkar olduğunun kabul edilmesi fikri yoktur paragrafımızda. Doğrunun bulmuş, bulunmuş olduğuna inanılıp yeni görüşlere gerek duyulmaması vardır. Nerede rastlıyoruz bunu arkadaşlar? Orta Çağ düşünürünün görevi otoriteyi kutsamak ve onun dediklerini tekrar etmektir. Dolayısıyla otoritenin dediği doğrudur. Başka bir şey düşünmeye gerek yoktur. Bu nedenle B seçeneği doğru yanıtımızdır. Bu parçaya göre Orta Çağ devlet anlayışı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Din adamlarının etkili olduğu söylenebilir. İnsanlara baskı uygulandığı söylenebilir. Dinin ticarete dönüştüğü, ki günah çıkarma olayı var arkadaşlar biliyoruz, e, söylenebilir. Kralların otorite olarak tanındığı söylenemez arkadaşlar. Otor-, tek otorite vardı. O da e, dinle ilgilenen insanlardı. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevabımızdır. Bu parçada Orta Çağ döneminin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, bu dönemde yalnızca dinsel düşüncenin ön planda olduğu, bilimin ve felsefenin dinin gölgesinde olduğu e, anlatılmaktadır. Dolayısıyla dinsel dogmaların her alanda etkili olması paragrafımızın doğru yanıtıdır. Bu parçada Orta Çağ felsefesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, paragrafımızda antik çağdaki filozoflardan etkilenildiği bahsediliyor. Dolayısıyla B seçeneğindeki ilk çağ Yunan felsefesinden etkilenmesi seçeneği doğru yanıtımızdır.